Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Ee, İnşallah iyisinizdir. Ee, bu dersimizde e, Hazreti Muhammed'in hicreti e, olayını anlatacağız. E, neler öğreneceğiz bu derste kısaca ifade etmek gerekirse. E, hicreti hazırlayan olaylar var. Akabe biatlar. Bunlara kısaca değineceğiz. Daha sonra hicret nedir? E, hicret nasıl gerçekleşti? E, bununla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğiz. E, hicretin nedenleri e, nedir ve hicretin sonuçları nelerdir? E, bu konularla e, hicret e, olayını noktalamış olacağız. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. E, şimdi e, en son şöyle bir şey söylemiştik en sonki dersimizde. İnsanlar e, niçin göç ederler? Bunun nedenleri neler olabilir diye, bu süreçte neler yaşanır diye. Bununla ilgili biraz düşünün, düşünün demiştik sizlere. Ee, insanlar niçin göç ederler sorusuna tabii ki birkaç cevap, kısa cevap verip geçelim burasını. Ee, hiç kuşkusuz insanlar bulundukları yerden göç etme nedenleri çok değişik sebepler olabilir ama en başta gelen özellik belki güvenlikti. Yani kendilerini bulundukları ortamda güvende hisset, hissetmedikleri için göç etme eğilimine yönelebilirler. E, veyahut da fizyolojik ihtiyaçlarını gideremezler. Yeme, içme, barınma gibi veya eğitim gibi, farklı sağlık gibi ihtiyaçlarını bulundukları ortamda gideremeyince mecburen insanlar farklı yerlerde yaşamlarını sürdürmek için göç etme yolunu tercih edebilirler. Daha birçok sebep sayabiliriz ama şimdilik bu sebepleri bilmemiz bizim için yeterli. Peki hicret yani göç sürecinde bu süreçte neler yaşar insanlar dediğimiz zaman tabii ki bir yerden bir yere göç etmek meşakkatli ve zor bir süreçtir. İnsanın kendi vatanını bırakıp başka yerlere göç etmesi çok zordur. Allah bu şekilde kimseyi bir zorlukla karşılaştırmasın. Herkes vatanında güzel, herkes vatanında mutlu. O şekilde de bu süreçte zor bir süreçtir gerçekten. Peki şimdi bakalım hicret hadisesine. Şimdi Mekke'de yılın belirli zamanlarında yani hicrete götüren olaylar nedir dedik ya. Şimdi oraya kısaca değinelim. Mekke'de yılın belirli zamanlarında panayırlar düzenlenir. Araplar, Arap Yarımadası'nın farklı bölgelerinden kabileler bu panayır alanlarında toplanırlardı. Niçin? Ticaret için, ticaret toplumu olduğu için Mekke şehri panayırlarda e, alış, alışveriş yaparlar. Bu şekilde geçimlerini sağlarlardı. Onun için bu panayırlar e, Mekke civarında yılın belirli dönemlerinde sürekli yapılırdı. Hazreti Muhammed altı yüz yirmi yılında Mekke'de Medine'den panayır için gelen altı kişilik bir gruba İslam'ı anlattı. Medineliler bu çağrıya olumlu karşılık vererek Müslüman oldular. Yani Hazreti Muhammed'in Medinelilerle ilk tanışması altı yüz yirmi yılında, daha öncesinde görüşüyordu ama ilk tanışması, İslam'ı onlara ilk anlatması altı yüz yirmi yılında gerçekleşti. Akabe denilen bir yerde onları İslam'a çağırdı ve onlar da Müslüman oldular.
Daha sonra <clears throat> Medineli Müslümanlar kendi şehirlerine döndüklerinde kendilerine, kabilelerine, insanlara İslam'ı anlattılar, peygamberi anlattılar. altı yüz yirmi bir yılında, yani bir yıl sonra on iki kişilik bir grup Mekke yakınlarındaki Akabe mevkiinde Hazreti Peygamberle tekrar bir araya geldi. Yani Mekke yakınlarında gizli bir şekilde Akabe denilen mevkide gizli bir şekilde tekrar bir araya geldiler. Ve Medineliler <clears throat> Peygamber Efendimizle belli bir süre görüştükten sonra ona şöyle söz verdiler. Yani bazı hususlarda söz veriyorlar Peygamberimize. Nedir onlar? Ee, Allah'a diyorlar hiçbir şeye ortak koşmayacağız. Yani Allah'ın bir olduğuna inanacağız. Hırsızlık ve zina yapmayacağız. Ee, çocukları öldürmeyeceğiz, özellikle kız çocuklarını ve kimseye de herhangi bir gerekçe yani olsun veya olmasın hiçbir şekilde iftira atmayacaklarına dair Hazreti Peygamber'e söz verdiler. Biz bu görüşmeye ve yaptıkları bu söze, verdikleri söze İslam tarihinde birinci Akabe biatı ismini veriyoruz. Bu sözlerle e, Akabe'den ayrılıyorlar ve Akabe biatından sonra da Hazreti Peygamber'den şöyle bir talepte bulunuyorlar. Diyorlar ki Medine'de insanlara İslam'ı öğretecek bir e, bir <clears throat> öğretmen gönder bize. Peygamber Efendimiz de bunun üzerine Musab bin Ümeyr'i Medine'ye oradaki insanlara İslam'ı öğretmesi için gönderdi ve bir yıl sonra aynı yerde tekrar buluşmak için de sözleştiler. Bu şekilde birinci Akabe biatı gerçekleşmiş oldu. Burada bir antiparantez bilgi verelim. Nedir sahabe? Sahabi veya Hazreti Peygamber zamanında yaşayan, Müslüman olarak Hazreti Peygamber'i çok kısa bir sürede olsa çıplak gözüyle gören, onun sohbetinde bulunan ve yine Müslüman olarak ölen kimseye biz sahabe diyoruz. Hazreti Peygamber döneminde yaşamış ve ona iman etmiş, inanmış ve bu, bunu bu üzere ölmüş, iman üzere olmuş kişilere sahabi diyoruz. Bu antiparantez bilgiyi de vermiş olalım. Peki bir yıl sonra ne oldu? altı yüz yirmi iki yılında Medine'den yaklaşık bu sefer yetmiş iki kişi, yetmiş beş kişilik bir grup tekrar aynı yere geliyorlar. Akabe'ye geliyorlar. Hazreti Peygamber de burada görüşerek onu yani canları ve malları pahasına koruyacaklarına dair söz veriyorlar. Peygamber Efendimiz'i Medine'ye davet ediyorlar ve seni diyorlar canımız malımız pahasına düşmana karşı koruyacağız. Yeter ki Medine'ye gel, bundan sonra Müslümanlarla birlikte orada yaşa diye Medine'ye davet ediyorlar. İşte bu görüşmeye de İslam tarihinde ikinci Akabe biatı denilir. Hazreti Peygamber'in Medine'ye davet edilmesi.
Olayına da ikinci Akabe biatı diyor. İşte bu şekilde artık hicret olayı yavaş yavaş gerçekleşecek. Hicret nedir peki? Hicret şudur kısaca: Mekkeli Müslümanlar, Mekke'de o anda bulunan Müslümanlar ikinci Akabe biatından sonra gruplar halinde ve gizlice Medine'ye göç ettiler. İslam tarihinde bu göç hadisesine özel bir isim verilir ki bunun adı hicret ismiyle adlandırılmıştır. Peki müşrikler Müslümanlara eziyetlerine devam ettiğinden hicret sonrası Mekke'de az sayıda Müslüman kaldı. Birçoğu hicret etti ama Mekke'de az sayıda yine Müslüman kaldı. Gizli bir şekilde hicret ediyordular. Hazreti Peygamber, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir de Mekke'de kalanlar arasındaydı. Hazreti Peygamber altı yüz yirmi iki yılında hicret için artık hazırlıklarını tamamladı. Hazreti Peygamber de hicret edecekti. Hicret yolculuğuna çıkmadan önce Mekkelilerin kendisine bıraktığı emanetleri, çünkü el emin diyordular. Peygamber Efendimiz'e ticaret için uzak yerlere gidecekleri zaman emanetlerini bırakan e, müşrikler de vardı. Bu emanetleri Hazreti Ali'ye teslim ederek Hazreti Ali'ye dedi ki artık ben hicret için yola çıkacağım. Sen bendeki bu emanetleri teslim ederek sen de arkamdan beni takip edersin diye bu şekilde Hazreti Ali'ye özellikle tembihte bulundu. Peki müşrikler Müslümanların Mekke'yi terk ettiklerini görünce ne yapıyorlar? Hazreti Peygamber'i öldürmek için bir suikast planı yapıyorlar. Bu planı çok daha öncesinde tartışıyordular ama artık Peygamberi öldürmenin şart olduğunu söylediler ve bunun üzerine bu suikast planını yapmaya başladılar. Plan şu şekildeydi sevgili çocuklar. Her kabileden bir kişi aynı anda saldıracak. Böylece hiçbir kabile diğerlerini bu suçtan dolayı sorumlu tutamayacak. Yani her kabileden bir kişi Hazreti Muhammed'i öldürmek için gelirse Hazreti Muhammed'in kabilesi bu kadar kabile karşısına alamaz. Dolayısıyla bir kan davası olayı da güdemez diye bu şekilde bir sinsice bir plan yaptılar. Ama Hazreti Peygamber tabii onların bu planlarının farkındaydı. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in rahatça hicret etmesini sağlamak ve ona olan bağlılığını göstermek için bütün tehlikeleri göze alarak onun yatağına yattı. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi yatağına yatırdı, müşrikleri şaşırtmak için ve ona emanetleri teslim etti. Gecenin bir vakti hicret için yola çıktı. <clears throat> İşte bu olay Peygamber Efendimizin evinden hicret etmek için çıkmasını Kur'an-ı Kerim şöyle anlatıyor. Diyor ki biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık görmezler ayetini okuyarak Hazreti Peygamber evinden çıktı ve hicret hadisesine, artık göç hadisesine başlamış oldu. altı yüz yirmi iki senesinde hicret yolculuğunda Peygamber Efendimizin hicret arkadaşı kim? Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte hicret ediyorlar. Hicret için evinden çıkınca Hazreti Peygamber ilk önce direkt Medine istikametine gitmedi. Tam tersi istikamette olan Sevr mağarasına doğru gidiyor. Niçin bunu yapıyor? Çünkü müşrikleri şaşırtmak için. Peygamber Efendimiz'i evinde bulamayınca müşrikler her tarafta Peygamberimizi aramaya başladılar. Hazreti Peygamber bunu bildiği için üç gün boyunca Sevr mağarasında gizli bir şekilde kalıyor ki civar bölgelerde Hazreti Peygamber'i yakalayamasınlar diye böyle bir şaşırtmaca yöntemini kullanıyor Hazreti Peygamber. Peki üç günden sonra artık müşrikler özellikle bu Peygamber Efendimizin kaldığı Sevr mağarasının önüne kadar geliyorlar. Fakat Allah'ın yardımı sayesinde Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebu Bekir'i burada göremediler ve dönüp gittiler. Peygamber Efendimiz özellikle Hazreti Ebu Bekir çok endişeleniyordu. Peygamber Efendimiz de bu ona endişelenme ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir diyerek tevekkül ettiğini, ne kadar imanlı olduğunu bir daha göstermiş oluyordu. Peki <clears throat> Sevr mağarasında üç gün kaldıktan sonra bir rehber eşliğinde Peygamber Efendimiz ve hicret arkadaşı Ebu Bekir yola koyuldular. Hazreti Ali de Mekke'deki emanetleri sahiplerine teslim ettikten sonra Medine yakınlarındaki Küba köyünde onlara yetişti. Bu şekilde hicret hadisesi gerçekleşiyordu. Peki altı yüz yirmi iki yılının Eylül ayında Hazreti Peygamber ve beraberindekiler Medine şehrine ulaştılar. Medine şehrine ulaşarak hicreti tamamladılar. Medineliler zaten Hazreti Peygamber'i dört gözle bekliyordular. Her gün evlerinin çatısına çıkıp Hazreti Peygamber'in yollarını gözlüyordular. Hazreti Peygamber'in gelmesi Medinelilerde büyük bir sevinç ve coşkuyla karşılandı. Peki bakalım hicretin nedenleri nelermiş kısaca? Hicretin nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. Peygamberimiz İslamiyet'i farklı yerlere yayma isteğindeydi. Yani sadece Mekkeliler Müslüman olsun diye düşünmediği için İslam farklı yerlere yayma noktasında çalışıyordu zaten. Medine'de Hazreti Muhammed için iyi bir e, kapı olmuştu. Yani İslam'ı yayma kapısı olmuştu. İkinci husus, Mekkeli müşriklerin Müslümanları Mekke'de istememesi ve onlara Müslüman oldukları için zulmetmeler. Yani insan artık hani niye hicret eder dedik ya, artık bulunduğu şehirde yaşayamadığı için, can güvenliği olmadığı için mecburen hicret hadisesi gerçekleşti. Bir diğer nedenimiz de Müslümanların dini yükümlülüklerini Mekke'de özgür bir şekilde yapamaması. Yani insanlar ibadetlerini, namazlarını, Kabe'yi tavaf etme hususlarını özgür bir şekilde yaşayamadıkları için Hicret hadisesi gerçekleşti. Hicretin nedenlerinden birisi de budur. <clears throat> Peki hicretin sonuçlarına bir bakalım şöyle. Hicretin sonuçları ile birlikte artık Müslümanlar Mekkelilerin baskı ve zorlamalarından kurtuldu. İslam dininin yayılması biraz daha hız kazandı. Rahatladılar biraz daha Medine'de. İlk yıllarda bu zorluk devam etti ama daha sonraki yıllarda özellikle altı yüz yirmi sekiz Hudeybiye Barış Antlaşması'ndan sonra İslamiyet çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Üçüncü hususumuz Mekke dönemi sona ermiştir hicretle, Medine dönemi başlamıştır. Dördüncü bir hususta sonuçta dini, siyasi, sosyal ve benzeri alanlarda daha sistemli bir hayat artık başlamıştır Medine dönemiyle birlikte. Evet, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir soruyla bitirelim. Yani yanınıza hiçbir şey almadan göç etmek zorunda kaldığınız bir şehirde o şehir halkının size nasıl davranmasını istersiniz? Yani göç etmek zorunda kaldığınız vatanınızdan hiçbir şeyiniz yok. Yani sadece bir elbisenizle göç ettiniz. O şehir halkı size nasıl davranmasını istersiniz? Bu soruyu hepimiz kendi vicdanımıza soralım diyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.